Selamun aleyküm. Anacığım geçmiş olsun.
Sağ ol Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah esirgemiş ya.
Eve gelmemiş hele ki.
Çok şükür.
Yoksa evde tüm bir şey.
Çok şükür. Mustafa amca şehirde mi? Gelmediler mi?
Gelmediler daha. He baktılar şu direğine diktiler. Hep Ceylan'ın direğini aşağı indirdiydi şuraya.
Ee, vay anam vay.
İşleri rast gelsin onlar diktiler de.
Allah esirgemiş anacığım ya.
İşte diyorum ya kardeş.
Allah esirgemiş ya. Bunun başka bir izahı yok ha. Verilmiş sadakanız varmış.
Elhamdülillah ne bileyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür.
Buradakiler başkanım.
Üç tanesi mi?
Ha. İşte ama şu sol tarafa da bakarsan onlar da yarın bir gün
Hmm.
Vinç alır mıyım falan.
Ağırlık yeri gitti.
Şurayı, şurayı komple alacak. Yukarıdan al.
Burada
Tamam o zaman bir.
Çatıyı kaldıracağız.
gün
İki parça çatı gidecek. Kirişe vurduğu için bu tarafa da zarar vermiş.
İşin rast gelsin.
Canım benim ah.
Başkanım.
Şimdi bak.
yağmur yağdı öncelikle. Sonrasında büyük bir gürültüyle kayanın kopup dağdan geldiğini gördük. Kopup gelmeyle direğe çarptı ve sonrasında ahırımıza uçtu. Herhangi bir can kaybımız yok. Tek temennimiz bu. Çok şükür. Yetkililerle görüştük. Onlar da en kısa zamanda çok şükür geldiler, ilgilendiler. Sayın Başkanım da öncelikle.
Eyvallah.
Ee, şu anda gerekli işlemler yapılacak. Kendine başkanımızdan sözünü aldık.
Eyvallah.
Ee, kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Geçtiğimiz cuma akşamı e, yağan yağmur sonrasında Karpuz sekizi mahallemizin Gelbula bölgesinde vatandaşımızın evinin ve ahırının bulunduğu alanda e, tepeden bir e, büyük bir kaya parçasının düştüğü bilgisine ulaştık.
Ee, çok şükür olaydaki tesellimiz herhangi bir can kaybının olmaması. Yaklaşık yedi sekiz ton ağırlığında bir büyük bir kaya parçası söz konusu. Bunu bulunduğu bölgeden, alandan e, profesyonel bir ekiple çıkarmamız gerekiyor. Sonrasında da hasar oluşan bölgenin de tabii ki tez zamanda yaralarını saracağız. E, ve e, diğer kurumlarımızla birlikte bu bölgede olası bir tehlikenin de yaşanmaması adına tüm tedbirleri, önlemleri de alacağız. Ailemize, Mustafa abimize, Umut kardeşimize geçmiş olsun diyorum. Ee, çok şükür hiçbir e, canımıza ilişkin en ufak bir yaralama dahi elhamdülillah olmadan bu e, büyük kaza atlatılmış. Binlerce şükürler olsun Yaradanımıza. Kimsenin burnu kanamadı. İnşallah bundan sonra da bu tür yağışlar sonrasında alanın kendiliğinden kaynaklanan, tabii alandan kaynaklanan sıkıntıların da bertaraf edilmesi için gerek belediye olarak gerek büyükşehir olarak e, tüm önlemleri de almak için e, gayretleri gösteriyoruz. Hem bu vesileyle ailemize geçmiş olsun diyorum, mahallemize geçmiş olsun. İnşallah Rabbim bu tür felaketlerden, doğal afetlerden tüm yurdumuzu, güzel yurdumuzu korusun diyorum. Tekrar geçmiş olsun diyorum.